Dedim ki, çok yalnızım. Dedi ki Bakara 186, ben sana yakınım. Dedim ki, evet biliyorum. Sen bana çok yakınsın ama ben senden uzağım. Keşke ben de sana yakın olabilseydim. Dedi ki Araf 205, Rabbini sabah akşam yüksek olmayan bir sesle, kendi kendine, ürpertiyle, yalvara yalvara ve için için zikret.
Rabbini sabah akşam yüksek olmayan bir sesle, kendi kendine, ürpertiyle, yalvara yalvara ve için
Dedim ki, bu da senin yardımını ister. Dedi ki Nur 22, Allah'ın sizi bağışlamasını istemez misiniz? Dedim ki, tabii ki, beni affetmeni çok isterim. Dedi ki Hud 90, öyleyse Rabbinizden bağışlanma dileyin. Sonra ona tövbe edin. Gerçekten benim Rabbim esirgeyendir, sevendir. Dedim ki, çok günahkar. Bu kadar günahla ben ne yaparım? Dedim ki, defalarca tövbe edip tövbemi bozdum. Artık yüzüm kalmadı. Dedi ki, Gafır 2-3, Allah aziz ve bilendir. O günahları bağışlayan ve kulların tövbesini kabul edendir. Dedi ki Tövbe 104, Allah'ın kullarının tövbesini kabul edeceğini ve Allah'ın tövbeyi çok kabul eden ve pek esirgeyen olduğunu hala bilmezler mi? Dedim ki, bunca günahım var. Hangisinin tövbesini yapayım? Dedi ki Zümer 53, Allah bütün günahları bağışlayandır. Dedim ki, yani yine gelsem, yine beni bağışlar mısın? Dedi ki Ali İmran 135, Allah'tan başka günahları bağışlayacak olan yoktur. Dedim ki, ne kadar güzelsin Allah'ım. Bilmiyorum. Bu sözlerin karşısında niçin böylesine içim içime sığmıyor ve erimeye başlıyorum. Seni çok seviyorum. Dedi ki, şüphesiz ki Allah tövbe edenleri ve temizlenenleri sever. Dedim ki, bir de ilahım ve Rabbim, benim senden başka kimim var? Dedim. Rabbim de Allah kuluna yetmez mi? Zümer 36. Dedim ki, sen ki beni bu kadar çok seviyorsun ve bana karşı bu kadar iyisin, ben ne yapabilirim? Dedi ki, ey iman edenler! Allah'ı çokça zikredin ve onu sabah akşam tesbih edin. Sizi karanlıktan aydınlığa çıkarmak için üzerimize rahmetini gönderen O'dur. Allah müminlere karşı çok merhametlidir. Ahzab 41-43. Kendi kendime dedim ki, Allah'ım, Allah'ım seni çok, seni çok seviyorum, çok seviyorum.
kendi kendime dedim ki, kendime dedim ki, kendime dedim ki, seviyorum, seviyorum.